Burada da küçük bir midilli at var. Sen çok tatlısın.
Elini ısırır.
Aha, Eliz senin yanına mı geldi at? Ay seni sevmek... Hayır hayır, elini tut, ısırır elini. Aa, burada da iki tane dev büyük inek var. Bakar mısınız çocuklar? Aa merhaba. Sen çok büyüksün ama. Sen de birazcık küçüksün. Merhaba. Burada da bir tane eşek var. Merhaba eşek kardeş. Küstün mü sen? Aa, hiç bakmıyorsun ama biz seni görmeye geldik. Burada da ördekler var. Caner burada neler var?
Kaga.
Burada ördekler var.
Şalık var.
Ya gördün mü? Aa çok güzel.
Orada bir şey var.
Burada da alageyikler varmış, keçiler varmış, bir de rengarenk tavus kuşları varmış. Eliz sen nereye çıkıyorsun böyle? Düşersin anneciğim. Aa bunlar çok tatlı değil mi Eliz? Caner tatlı mı bunlar? Çok güzeller değil mi? Bak size merhaba diyorlar. Siz de onlara merhaba yapın. Aa, burada da rengarenk tavus kuşları var. Can beğendiniz mi burasını?
Evet.
Çantada yiyecek var mı?
Eliz sen keçileri mi seviyorsun?
Hadi baba.
Keçileri mi sevdin? Ay! <laughs> Ay ay ne yapıyor Eliz ya? Öpücük at onlara, öpücük at.
Baba.
Caner nereye geldik?
Var.
Evet, orada ne var? Deniz aslanı mı, fok balığı mı? Ama çok güzel.
Deniz aslanı.
Çok güzel değil mi Caner?
Aslanı sen ne yapıyorsun?
Elif.
Burada da penguenler var.
Sıkıştım.
Can, Caner ne var burada?
Orada çok var orada.
Penguenler var. Karşıda da var. Bir sürü küçük küçük penguenler var. Eliz ne bunlar?
Hadi gidelim.
Eliz ne bunlar? Penguen.
Aç.
Aa, geldi yanımıza.
Bak. Bak.